Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zark. Bugün sizlere NESYAMCPE sunucusunu tanıtıyoruz. Yanımda Tolga ve Elif var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Bir bu kim?
Bu kim?
Bu kim?
<laughs> Dur isimleri açayım ya dur.
Arkadaş kendini meyve suyu zannediyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün sizlere NESYAMCP'nin komutlarını, oynanışını, sunucu ilerleyişini anlatmak için bir arada toplandık.
Bence de.
Umarım sizleri mutlu edebilecek bir video ile karşınıza çıkmışızdır. Video hoşunuza gittiyse beğeni ve yorum atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Öncelikle slash ada yazarak adanızın panelini açabilirsiniz. Kendi adanıza geldikten sonra tekrardan slash ada yazıp ada panelinden ada ayarlarınızı, adada, adanızda bulunan üyeleri, ortaklarınızı ve adanızda ayarlayabileceğiniz yeni warplarınızı oluşturabiliyorsunuz. Ee, adamızda bulunan şu anda hiç üye yokmuş. Ada ayarlarımızdan adamızda bulunan oyuncuyu tekmeleme, adamızdaki oyuncuyu engelleme, adamızdaki zamanı değiştirme, adamıza giriş çıkışları kilitleme, adamızın doğma noktasını yani merkez noktasını belirleme ve adamızı silme komutları mevcut. Onun dışında ortaklarımızda yeni ortak ekleme işlemi burada, ortaklarımızda burada görünüyor. Mesela örneğin bir ortağımızı tıklayıp ortağımıza verdiğimiz izinleri buradan ayarlıyoruz. Ortağımızı buradan çıkartıyoruz ve ortağımızın adasına da buradan ışınlanıyoruz. Oyuncu adasında olsun dahil olmasın ortağımızın adasına ışınlanabiliyoruz. Onun dışında gösterebileceğim yardım komutumuz var. Yardım komutundan zaten birçok komutu öğrenebiliyorsunuz. Slash ada slash lobby, banka, market, kredi market. Bu şekilde ben size ilk başta lobide göstermem gereken birkaç komut var. Onları göstermek istiyorum. E, lobiye gelin siz de isterseniz.
Ben lobideyim.
Evet arkadaşlar, lobide güncelleme notları bu alanda beliriyor.
Evet.
Zaten güncelleme notu geldiği zaman Discord'da duyuru geçilir. Slash yardım komutu, az önce size gösterdiğim komut burada tamamen. Bunu birazdan araştıracağız. Birazdan beraber bakacağız. Ada menüsü, az önce ada menüsünü tanıttım. Slash marketi buradan. Yani markete lobiden de ulaşabilirsiniz. Şu komutu yazarak da ulaşabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Zırhlar, aletler, yemekler, odunlar, bloklar, materyaller, bitkiler ve tohumlar, renkli bloklar, camlar ve madenler olarak sınıflandırılmış. Onun dışında slash warp'ta Ee, kasalar bölgesi var.
Başka
Kasalar bölgesini de ufaktan tanıtayım. Evet arkadaşlar, Nesya kasasını kredi ile alıp açabiliyorsunuz. Hemen onu da tanıtacağım. Özellikleri falan kendiniz sunucuya gelip iyice detaylı bakarsınız. Kredi yazıp kredi marketimiz, kredi gönder ya da kredi nasıl alınır gibi sorularınızın cevabı burada var. Kredi marketten önce kredi nasıl alınır yazdığınız zaman kredi almak için gereken site linkini burada bize göndermişler, göstermişler. Tekrardan kredi yazalım. Kredi markette neler varmış? Nesya kasası ve günlük uçuş belgesi varmış. Evet, onun dışında V I P kasa sadece V I P'lerde bulunan taş kırdığınız zaman elde edebileceğiniz kasa. Nadir ve normal kasayı oyuncular da taş kırarak elde edebiliyor. Oyunda bulunan Shulker kutusu sadece nadir kasadan çıkıyor. Onun dışında marketten veya başka hiçbir yerden satın alınmıyor. Sadece nadir kasadan ve yapmak isterseniz oyuncularla ticaret yaparak elde edebiliyorsunuz. Normal kasanın içeriği de böyle. Hemen bir adamıza gidelim. Adamızdaki birkaç komuttan, daha doğrusu birkaç özellikten bahsedelim. Zaten sunucumuz emek, aşırı emek değil, orta emek, tatlı emek. Sunucuda farm yaparak gelirinizi katlamanız mümkün. Kaktüs farmı olabilir, kamış farmı olabilir, kabak, karpuz. Yani tamamen farm size kalmış. Farm fiyatlarını falan tamamen geldiğiniz zaman sizin bakmanızı istiyorum. Yani bu size kalmış olsun. Hangi farmı yapmak isterseniz o farmdan başlarsınız. İşte bu, bu şekilde taş kırarak elinizde anahtar düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir kasa açalım. Ondan sonra da arenaya gidelim. Arenada bizimkilerle kapışalım. Kasalar, evet. Zaten dört tane kasamız var. Hemen bunları açalım. İlerleyen videolarda eğer videolar hoşunuza giderse toplu kasa açılışları yapabiliriz veya kasaları sizlerle beraber paylaşıp açabiliriz. Ee, Warp kasa yazıyorum. Siz de gelir misiniz Tolga ile Elif? Şey, Warp Arena, özür dilerim.
Ben yap-
Arena, arena, arena.
Tamam arena geliyoruz.
Kılıç almadım ben. Kılıçsız saldıracağım. Bu arada V I P'leri, V I P'yi daha tanıtmadım. V I P'yi birazdan tanıtacağım. Ee, yemek de diyelim. Aşağıdayım. <clears throat> Arenada hemen ufak bir şey denemem lazım. Bir vurur musun Tolga bana bir tane? Normal çıplak elle vursaydın keşke. Birisi bana vurduktan sonra adaya gidemiyorum diye biliyordum.
Yok.
Ama gidebiliyormuşum. Öğrenmiş olduk. Yani savaştan kaçabiliyoruz. Bu ben vurunca mı geçerli acaba?
Neredesiniz? Heh, bu taraf.
Yok.
Geliyorum.
Hiçbir şekilde yani engellemesi falan yok.
V I P de olsanız burada fly açamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da arenanın özelliği. Yani güzel olmuş. <clears throat> Ufak bir lag var gibi görünüyor da benim Wi-Fi'mle alakalı bir durum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yardım komutunu tanıtacaktım. Genel komutlara ufaktan hızlıca bakalım. Slash büyü komutu, param, çek, oy market, V I P menü, kit, warp, sat, arkadaş, notlar, şikayet, ayarlar, demirci, ürünlerim, pelerin ve partikül olarak komutlarımız var. Şimdi göstereceğim oy market, az önce gösterecektim. Hemen ucundan onu da gösterelim. Şey pardon, bu kredi market. Oy marketin N P C'si yokmuş. Oy market. Oy vererek oy puanlarınız biriktikçe buradan normal kasa anahtarı, ender kasa anahtarı, elli bin oyun parası, verimlilik dört kürek, verimlilik dört balta, verimlilik dört kazma, verim ka-, şey kırılmazlık dört kılıç oluyor herhalde bu. Ve on günlük V I P kazanma şansınız var. Daha doğrusu birikim yaparsanız alabiliyorsunuz. Slash büyü komutu falan, onlar zaten diğer sunuculardan daha aşina olduğunuz şeyler. Biraz daha böyle bilinmeyen komutlara girmeye çalışıyorum. Banka komutu ben şahsen hiç kullanmadım. Yani tamamen size bırakıyorum. Para yükle, para gönder, para çek, önceki işlemler diye zaten dört tane işleme ayrılmış burada. Çok arayüzü büyük bir şey olmadığı için kafanız karışmaz. Yardım komutundan kuralları zaten kendiniz okursunuz. V I P bilgiyi hızlıca göstereyim. En düşük V I P, yani şu anda sunucumuzda dört adet V I P bulunmakta. En düşük V I P elli T L ve içeriği şu şekilde. Videoyu durdurup hızlıca bakabilirsiniz. İkinci V I P'miz M V Plus yüz T L'ymiş, süresi bir aymış. Videoyu durdurup hızlıca ekrana bakıp ödüllerini görebilirsiniz. N M V I P yüz otuz T L, süresi bir ay ve şu anda gördüğünüz özelliklere sahip. Farklı bir de partikülü varmış. yüz seksen T L'ye de en iyi V I P'miz olan N M V I P Plus alıyorsunuz. Özellikleri burada daha detaylı bir izlenim için kendiniz de girip bakabilirsiniz. Sitemizde bir T L bir kredi eşitliği var. Orada zaten sitemizden bakarsınız. N S M C P nokta com. Onun dışında bir de adı seviye var arkadaşlar. Adamızdaki levelin artışını sağlayan bloklar burada yazıyor zaten sırasıyla. Hangi bloğun kaç X P verdiğini buradan bakarak ona göre adanızdaki leveli arttırmaya çalışabilirsiniz.
Not geçirmiş. İpeksi dokunuşu ile kırılan bloklar artı iki daha fazla X P kaybeder. Yani iki X P veren bir bloğu ipeksi ile kırarsanız dört X P kaybedersiniz gibi bir mantığı varmış. Böyle ipuçlarına da dikkat ederseniz bir problem yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Sizlerin eklemek istediği bir şey var mı Elif, Tolga?
Herkese iyi oyunlar dilerim buraya geldiklerinde.
Elif sen?
İyi oyunlar geldiklerinde yani ne diyeyim.
Olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like artı yorum atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Takip de ederseniz çok çok mutlu oluruz. Discord sunucumuzda çekiliş yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Discord sunucumuza gelenlere özel oyun içerisinde kullanabileceğiniz beş yüz K parayı çekiliş ile dağıtacağız. Sizler de Discord kanalımıza gelerek çekilişimizden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bay bay.